Merhaba. Bugün bana yeni bir hikaye okuyabilir misin? Dur hemen getireyim sana. İşte buldum. Bugün bana Niloya ile tiyatroyu okuyabilir misin? Tabii. Hadi sen de geç otur bakalım buraya. Tamam. Hadi okuyalım. Niloya. Tiyatro. Işıl ışıl bir ilkbahar günü Murat serenlerde oturmuş ders çalışıyordu. Niloya birlikte oyun oynamak için abisinin yanına koştu. Abisi Niloya'yı görünce üzgün bir halde mırıldandı. Bir saat, bir sanat dalıyla ilgili yazı yazmam gerekiyor Niloya. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Niloya abisinin ödev yaptığını anlayınca, keşke yardım edebilseydim abicim. Neyse sen çalış, ben sonra sana yine gelirim diyerek sessizce oradan ayrıldı. Niloya abisine yardım etmek istiyordu. Mete yanına gelerek abisinin ödevini ona anlattı. Birlikte Murat'a nasıl yardım edeceklerini düşünmeye başladılar. Tam bu sırada Niloya'nın aklına harika bir fikir geldi. Mete ile beraber küçük bir tiyatro gösterisi hazırlayabilirlerdi. Böylece abisi de ödevi için güzel bir konu bulmuş olurdu. Niloya Mete ile birlikte hazırlıklara başladı. Keloğlan ve Keçisi adını verdikleri bir tiyatro oyunu oynayacaklardı. Mete Keloğlan, Niloya da Keloğlan'ın annesi rolünde olacaktı. Keçi de oyunda şakacıktan kaybolacaktı. Fakat keçiyle prova yapmak gerçekten çok zordu. Keçi bir türlü rolünü anlamıyordu. Yorucu provalar sonrasında nihayet oyun hazırlanmış, sahneye çıkma vakti gelip çatmıştı. Tüm davetlileri yerini almış, merakla sahneye bakıyorlardı. Niloya sahneye çıkıp seyircilere "Oyunumuza hoş geldiniz" dedi ve ardından Mete'yi sahneye davet etti. Mete elinde sazıyla türkü söyleyerek sahneye çıktı. Ben bir garip Keloğlanım, keçimi bulamadım, dağı taşı aradım, şimdi ben ne yapayım oy. Tam türkü bitmişti ki adının söylendiğini duyan keçi sahneye fırladı. Sonra da buradayım dercesine meylemeye başladı. Me, me.
Niloya, ah keçi ah, yine rolünü şaşırdı, onu sahneden uzaklaştırmam lazım diye fısıldadı. Mete ise çaresizce oyuna devam ediyordu. Keçimi aradım, her yerde aradım ama hiçbir yerde bulamadım. Benim güzel keçim neredesin? Neyse ki Niloya'nın bir fikri vardı. Elindeki kemençeyi gıcırtata gıcırtata çalmaya başladı. Tabi bu sesi duyan keçi daha fazla dayanamayıp hızla oradan uzaklaştı. Niloya da rahat bir nefes alıp oyuna devam etti. Kel oğlum, keltoş oğlum, keçiyi nasıl kaybettin nur topum? Ama korkma, onu nasıl geri getireceğimizi biliyorum, dedi. Sözünü bitiren Niloya tekrar kemençenin tellerine dokundu. Ama o da ne? Bu sefer kemence gıcırdamıyordu. Niloya harika bir horon havası çalıyordu. Bu güzel ezgiyi duyan keçi tekrar sahneye koştu. Horon havası bitince çocuklar seyircileri selamladı. Seyirciler de coşkuyla çocukları alkışladı. Gösterinin sonunda Murat da heyecanlıydı. Sevinçle "Artık ne yazacağımı biliyorum" diye mırıldandı. Murat ertesi gün okul dönüşünde Niloya ve Mete'nin yanına geldi. Öğretmeni sanat ödevini çok beğenmişti. Murat Niloya ve Mete'ye dönerek "İkinize de teşekkür ederim çocuklar" dedi. Afacan keçi hiç durur mu? Hemen Murat'a yaklaşıp meğledi. Ee, ne de olsa oyunda o da görevliydi ve bir teşekkürü de hak etmişti. Göz göze gelen çocuklar keçinin bu komik haline gülümsediler. Ardından da keçiye teşekkür edip hep birlikte oyun oynamaya gittiler. Masal da burada bitti. Peki bu kitapta bu küçük kediyi hangi sayfada gördünüz? Yorumlarda yazın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.